Gel.
Demek artık huzuruna kabul edilmem için kapında beklemem gerekiyor. Biz ne zaman bu hale geldik oğlum?
Abuza Mehmet Paşa için geldiysen hiç yorulma.
Mehmet Paşa yıllardır devlete sadakatle bağlı kıymetli bir paşadır. Ayrıca merhum abin Sultan Osman'ın hatırına canını almaman icap eder. O zamanlarda çok destek oldu bana.
Bu her yaptığına göz yumacağım manasına gelmez, değil mi? Hoş senin paşayı müdafaa etmek için başka sebeplerin de var. Paşanın sana olan sadakati malum. Vakfına yaptığı bağışlarda.
O vakıfta her gün yirmi bin insanın karnı doyuyor. Ne var bağış yaptıysa yapacak elbet.
Haramla hayır hasenat olmaz valide. Senin paşan o servetini rüşvetle, zorbalıkla yapmış. Ne yazık ki sen de buna tamah etmişsin.
Görmüyorsun değil mi Murat? Etrafındakiler bizi birbirimize düşman etmeye çalışıyor. Beni senden ırak tutmaya çalışıyor. Benim uzak olmam seni yaralar. Onların sadakati hakiki değil. Uyan artık, uyan. Düşmanların kuyunu kazıyor, uyan.
Kim o kuyumu kazmaya çalışan düşmanlar valide? Gülbahar Sultan. Hakikaten buna inanmamı mı bekliyorsun benden?
Biliyorum inanması güç. Fakat Gülbahar denen o yılan yaşıyor. Geçen gece daireme iki tane hatun gönderdi. Beni öldürmeye çalıştılar. Kasım kurtardı. Belki de bugün cenaze namazımı kılıyor olacaktın.
Ne malum bunu senin tertip etmediğin? Kasım'ı Ekber Şehzade yapmak için, saraya geri dönmek için. İspatında yok.
Yazık. Çok yazık. Senin şu söylediğini bana düşmanlarım söylemedi.
Eski saraya dön valide. Bir daha da müsaadem olmadan buraya gelme.
Giderim Murat. Giderim, gerçekten giderim. Bir daha yüzümü görmezsin. İzimi bulmazsın. Mezarım dahi olmaz.
Peki sen şurandan söküp atabilecek misin beni? Bak beni son kez dinle. Son kez söylüyorum sana. Tüm evlatlarımın başı hakkı için yemin ederim ki ok yaydan çıktı ve sana doğru geliyor. Bayezid o senin tanıdığın temiz masum kardeşin değil artık. İktidar hırsı kaplamış her tarafını. Ve bunun için her şeyi yapar, her şeyi. Yeni vazifen hayırlı uğurlu olsun Mustafa Paşa. İstediğin olmuş. Oğlumun kanına girip Mehmet Paşa'yı yolundan çekmişsin.
Ben sadece vazifemi yaptım sultanım. Hünkârımızın adaletine gölge düşüren her kim olursa olsun cezasını çeker.
Valide Sultan dahi olsan kâr etmez diyorsun, öyle mi?
Haşa sultanım. Sümme haşa.
Sen şimdi aniden dağın tepesine çıkınca hesap edememişindir. Bu dağın karı var, boranı var, kışı sert geçer. Baharı desen göz açıp kapayıncaya kadar. İnmek istesen inemezsin. Ancak düşmen gerek. Nicesinin başına gelen bu.
Kaderimde ne yazdıysa odur sultanım.
Öyle. Ben damadım olarak hakkında hayırlısını isterim tabii. Atike'min saadeti için. Fakat çok mutlu olduğu söylenemez, öyle değil mi? Kocalık vazifeni yerine getirmiyormuşsun.
Sultanım, bu bizim aramızdaki hususi bir mesele. Sizinle konuşmaktan icap duyuyorum.
Sen bir hanedan mensubuyla nikahlısın. Aranızdaki her şey devlet meselesidir. Sen onun sadece kocası değil, aynı zamanda kulusun. Senin vazifen onu mutlu etmek. Eğer bir daha onu üzgün görürsem seni boşatırım. Atike'yi kaybedersen her şeyini kaybedersin. Hiçbir hükmün kalmaz. Yok olur gidersin.
Mehmet Paşa'nın akıbeti yarın sabah belli olacakmış. Hünkâr oğlumla konuş Kemankeş. Zira ben hangi hususta ikaz etsem tam tersini yapıyor.
Elimden geleni yaparım sultanım. Ancak affedeceklerini sanmam. Hakkındaki ithamlar ağır. Hepsi silahtarın başının altından çıktı. Nihayet muradına erdi. Divana girdi.
Oğluma can yoldaşı olur, derdine ortak olur dedim. Yararından çok zararı dokunuyor. Bir yandan o, bir yandan Bayezid, bir yandan Farya. Yılanlar çıyanlar gibi sardılar etraflarını, bana düşman ediyorlar. Ve oğlum bu hakikati göremiyor.
Sultanım, kalp kör olduktan sonra gözün görmesi fayda etmez demişler.
Benim umudum kalmadı. Belki acı. Fakat insan hakikati görüp gereğini yapmalı.
Sultanım, aklınızdan bir şeylerin geçtiği aşikar. Bana itimat etmiyor musunuz?
Sadakat bu dünyada bulunması en güç meziyet. Ve şüphesiz en kıymetlisi. Zira Ademoğlu güneş gibi iktidarın etrafında tavaf eder. İktidar senden geçtikten sonra evvela en yakınındakiler sırtını döner sana. Çok şükür benim etrafımda sadakat şerbeti içmiş dostlarım var. Tıpkı senin gibi. Hünkâr oğlum kendiyle birlikte hanedanı yakıp kül etmeden Devlet-i Aliye'nin bekası için tahtı saltanat değişmeli. Hünkâr oğlum bir dostumun daha canına kıydı. Allah rahmet eylesin.
Amin. Bayezid de gidiyormuş sefere. Hünkâr abim bize inanmadı. Ona inanmayı seçti. Beni burada bıraktı.
Yo, aksine. Demek ki söylediklerim onu şüpheye düşürmüş. Asıl Bayezid'in burada kalması tehlikeliydi.
Peki.
O zaman Bayezid seferde Hünkâr abime ihanet etsin, tahtından indirsin.
Allah muhafaza. Eğer senin dediğin gibi olursa o zaman payitahta en yakın olan tahta çıkar. Yani sen.
Destur! Valide Kösem Sultan Hazretleri.
Sultanım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nihayet döndünüz.
Hünkâr oğlum burada yokken sarayı boş bırakmak olmaz. Şehzadelerimin emniyeti için burada olmam gerekiyor.
Validem, hoş geldiniz. Fakat hünkârımızın kati emri var. Gelmeniz yasak.
Kim mani olacak buna? Sen mi? Hangi sıfatla?
Hünkârımız gitmeden evvel haremi bana emanet ettiler.
Ne gerekiyorsa yap. Şu kubbenin altında senin emirlerine riayet edecek tek bir kişi bile bulamazsın. Buradaki herkesin mevcudiyetinin yegane sebebi benim. Senin de öyle. Anladın mı beni? O karnındaki bebeğe de güvenme.
Sultanım, bu yağ size iyi gelecek. Tüm sıkıntınızı, derdinizi dağıtacak.
İnşallah. Şimdiden iyi geldi. Gel.
Sultanım, rahatsız ediyorum fakat Halil Paşa haber gönderdi.
Evet.
Paşa'ya malumat getiren kilimci gelmiş yine. Gülbahar Sultan bu akşam biriyle buluşacakmış.
Âlâ. Bostancılara haber ver, biz de katılacağız.
Emredersiniz.
Beni mağlup ettin âlâ. Lakin sevinme Kösem. Çok sevinme. Zira sevincin kursağında kalacak. Hünkâroğlunun ölüm haberini alacaksın.
Kes sesini. Senin yalanlarına inanacak değilim.
Yalan mı, hakikat mi? Evladının cenazesi gelince anlarsın.
Yakalayın şunu!
Bostancılar, sultanımızı koruyun!
Sultanım, benim. Endişelenmeyin. Kurtaracağım sizi.
Yolun sonuna geldin Kösem. Senin de evlatlarının da devri kapandı.
Sultanım! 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 Sultanım!
Validem. Validem geçecek. Geçecek. Hacı ağa nerede kaldı bu hekimler? Validem ölüyor.
Şimdi gelirler sultanım.
Nasıl oldu peki? Validem nasıl bu hale geldi?
Biz tam Gülbahar Sultan'ı yakalayacakken yüzleri kapalı birileri geldi ve bize saldırdılar. Bu hengamede Gülbahar Sultan kaçtı. Valide Sultanımız da fenalaştı.
Hacı ağa neler söylüyorsun sen? Allah'ım neler duyuyorum. Gülbahar Sultan yaşıyor mu?
Hı hı.
Gülbahar Sultan yalnız değil. Bayezid'le ittifak içinde. İnşallah validemiz bir an evvel ayaklanır. Yoksa hepimizin sonu fena.
Tamam. Tamam validem geçecek.
Nedir o içirdiğiniz? Şıra mı? Sakın içirmeyin, daha kötü olacak.
İnanmayın bu hatuna.
Gülbahar Sultan'a haber yollarken yakaladım. Sakın güvenmeyin.
Gülbahar mı? Sen de mi?
Sultanım, benim hiçbir suçum günahım yok. Hacı Ağa sen biliyorsun. Her daim sultanımızın yanındayım. İzin verin yardım edeyim.
Hastalığı belli hatun. Tatlı verince iyi gelir.
Hayır sakın vermeyin. Öldüreceksiniz sultanımızı.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Hatun doğru söylüyor şehzadem. Sultanımız fenalaştı.
Validem.
Ben sultanımızın şifasını biliyorum. İzin verin yardım edeyim.
Neymiş şifası söylesene.
Su. Evvela su vereceğiz. Ben tamam diyene kadar su içmesi gerek. Daha sonra ben bir merhem hazırlayacağım. Çemen otu, acı bakla otu ve zerdeçal gerek bana.
Hekim kadın, ne duruyorsunuz? Getirsenize söylediklerini. Siz de durmayın, su getirin çabuk.
Çemen ve zerdeçal var. Ancak acı bakla otu yok. Sarayda bulunmaz.
Ben bulurum.
Validem, dayanın.
Yanlış bir şey yapmadığına eminsin değil mi?
Eminim sultanım. Bana güvenin.
Nasıl oldu validem?
Su içiriyorlar. Vaziyeti aynı. Sen getirdin mi Senaber Hatun söylediklerini?
Al hatun, ne yapacaksan bir an önce yap.
Emredersiniz şehzadem. Siz su vermeye devam edin. Bana bir hançer lazım.
Hançer mi? Ne yapacaksın hançeri?
Sultanımızın vücuduna küçük bir kesik atmam lazım. Merhemi oraya süreceğim.
Ne istiyorsa verin. Bana bak hatun. Eğer validem iyileşmezse bu saraydan sağ çıkamazsın.
İbrahim.
Validem.
Uyandı. Validem uyandı. Rabbim dualarımızı kabul etti.
Validem. Ah, çok şükür. Validem. Çok şükür.